Diğer kulüpler, Anadolu kulüpleri ciddi manada sıkıntıya gireceklerdi.
Ya şeyde de hani mesela amatörler de hani başlamamıştı hatırla abi, işte orada da çok amatör e, kulüpleri de çok etkili.
Etkiledi tabii.
Yani topyekün amatörden abi en tepeye kadar elbette e, hani Nihat Bey'in mottosu şuydu: hep beraber el ele vererek e, Türk futbolunu iyi bir noktaya getireceğiz.
Etkiledi tabii.
Aslında bunu e, Avrupa Futbol Şampiyonası'na katıldığımızda bir umut ışığımız vardı, bir mutluluk oldu, bir değişim rüzgarları esti futbolumuzda. Acaba mı dedik, yukarıya doğru gidiyoruz, işte şampiyona bizim için önemli.
İyi çıktık.
Ama işte
Grup maçı çok, gruplarda çok kötü oldu.
gruplar da çok zor takımlarda.
Çok kötü neticeler geldi.
Şimdi tabii bunlar da olunca e, maalesef psikolojik eşiği atlatamadık bir türlü.
Sen her zaman vurgularsın, her yayında da pandemiden bahsedersin. E tabii bunların gelmesi, e, pandemide bu olayların, altyapıların, amatörlerin hepsi ner, neyle bağdaşıyor?
Tabii hocam çok etkiledi hocam.
Sadece Futbol Federasyonu değil, Sağlık Bakanı'yla birlikte çalışıyorlar bunlar.
Tabii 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 tabii. tabii.
Verilecek kararlar, yani Futbol Federasyonu kendisi de onaylayamıyor. Devletle birlikte, hükümetle birlikte.
Yani o dönem o dönemde hocam hatırla, federasyon karar verdi, e, seyirci alacağız dedi.
Şu son dönemde de aynıydı.
Sağlık Bakanlığı hayır olmaz dedi. Bir anda ona sormadan al.
Tabii, tabii.
Ya bu tür çok kararlar var yani üzerinde tartışılacak.
Sadece şeyde de, bizde de değil, Avrupa'da da bunlar yaşandı. Yani Sağlık Bakanlıkları dedi ki hayır dediler. Veyahut da yüzde yirmi o şekilde oldu statlarda. Ee, yani artık oldu, yaşadık bunu. Biz de gündem birdenbire farklı bir yere çalışmıştık derslerimizi. İşte Trabzon maçı, Fenerbahçe maçı bunlar konuşulur diye. Fakat öyle bir gündeme geldiniz ki otururuz. İstifa, deprem yani deprem şeklinde bir şey şu anda.
E, çünkü şöyle bir şey, Türkiye'de söyledik ya az önce, elli milyon insanı ilgilendiriyor.
Gündem bu.
Bir de bak hem Levent Tüzemen de söylemişti telefon bağlantısında, ben izledim onu. Ee, diyor ki Tüzemen dedi ki e, Burak Bey, Nihat Özdemir'in altını oyuyorlar. Ee, T F F'de kendini başkan gibi görüp başkan gibi hareket eden yöneticiler var. Bunu inkar edemeyiz. Demiş Burak Bey, Burak Elmas. Bu noktada e, bu da önemli bir argüman olarak elde kalabilir. Pekala, e, madem öyle e, daha da konuşmaya devam edeceğiz. Artçıları devam edecektir. Türk futbolunda çok önemli bir e, isim Nihat Özdemir istifa etti. Gelişmeleri, yansımaları ilerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda e, çeşitli programlarımıza, gerek ana haber bültenimizde, e, gerekse Artı Futbol'da, gerek son sayfada bir gelişme olduğunda sizlerle paylaşacağız sevgili seyircilerimiz.
Bir güncelleme olursa, bilgi alırsak onları da paylaşırız tabii ki canım.
Tabii, aynen aynen.
Hemen evet, bir güncelleme olursa.
Bir güncel, bizde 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 aynen. Bu saatte, ama şu saatte hala toplantılar abi.
Galiba evet, yani yayın yayın ihalesi yayın yayın ihalesi çıkışında muhtemelen konuşulacaktır.
Belki bizi aşacak o saat olarak.
Yani ihaleyle ilgili görüşmelerin çıkışında konuşmalar olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Tamam. Bir sıcak gelişme daha oldu. Haldun abi biliyorsun yayına girmeden önce Galatasaray'da e, Başkanlık için adı geçen Dursun Bey e, aday olmayacağını açıkladı.
Evet.
Şimdi kaldı iki aday. Birisi Metin Bey Sayın Öztürk, diğeri e, Eşref Bey, Eşref Hamamcıoğlu.
Eşref Hamamcıoğlu.
Bu arada Metin Öztürk de bir açıklama yaptı. Biz de onu ekranda paylaşmıştık Metin Öztürk. Futboldan sorumlu yönetici Levent Nazifoğlu olacak abi, onu da ifade edelim.
Levent Nazifoğlu.
Şimdi Dursun Bey'i bekliyor muydun sen? E, artı Giresunlu ki sen de e, diplomasi yapmışsındır, illa konuşmuşsundur Dursun Bey'le.
Evet.
Bu süreçte gerçi telefonlarına cevap veremiyor çünkü yoğun diplomasisi var.
Evet.
E, ne olacak abi, bu süreç nereye gidiyor? Şu anda iki aday var. Bu arada Cuma gününe kadar da listeyi ver, verecekler abi.
sekiz, sekiz Nisan galiba değil mi?
sekiz sekiz.
sekiz sekiz Cuma günü.
sekiz Nisan. sekiz Nisan'a sekiz Nisan.
Bugün dördü, evet.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben Dursun Özbek'in aday olmayacağını yakın çevresindeki ortak dostlarımızdan e, öğrenmiştim aday olmayacağını. Dur, e, Dursun Bey şöyle e, yaşadığı süreçle ilgili e, kırgınlığını bir türlü üzerinden atamıyor. E, ve bir başka argümanı daha var. E, yani bir iki argümanı var. Onlardan bir tanesini daha söyleyeyim. E, birincisi seçime yalnız başına girmek istiyor ki aynı süreci bir daha yaşamayayım diyor. Bu aynı e, süreci yaşamamak yanında bir de çoğunluk elde etmek açısından söyleyelim. Şimdi şöyle dört beş adaylı bir seçim yapıyorsunuz. E, gerçekleşiyor. Demokrasinin sonucu yani gayet doğal dört beş adaylı seçim.
Tabii ki, tabii ki.
Peki sonra ne oluyor? Sen yüzde otuz oyla oyla başkan seçiliyorsun. Senin karşında yüzde yetmiş oy e, çoğunluğu oluşuyor. Yani bir muhalefet oluşuyor ve artık ondan sonra çok ciddi bir şekilde her hamlen çok dikkat edilir hale geliyor. Şimdi e, benim anladığım kadarıyla, yani ortak dostlarımızın anlattığı kadarıyla diyor ki ben buraya geldiğim zaman bu sefer yüzde altmış beş ile yetmiş ile böyle gelmem lazım ki çoğunluk arkamda olduğunu hissedeyim, eylemlerimi, işlemlerimi ya da işlerimi yaparken o rahatlıkla yapayım.
O rahatlıkla yapayım.
Ee, anladığım kadarıyla e, her ne kadar hocam başka türlü şeyler duymuş ama anladığım kadarıyla o rahatlığı elde edebilecek ortamı bulamadı. Yani, e, yani ben hani e, arkamda durun diyebileceği rahatlığı bulamadı ve iki seçimde yaşadığı işte o kaoslardan da kurtulamamış gibi görünüyor. E, o nedenle e, başkanlık e, adaylığını, adayı olmayacağını burada da bir e, birkaç kez söylemiştim ben aday olmayacağını. Nitekim de aday olmayacağını burada açıkladı. E, Galatasaraylılığı konusu kesinlikle tartışılmayacak bir isim. Yani Galatasaray Liselidir. Ee, onu söyleyelim. O dönemde aday ve, ve başkan olduğu dönemde de söylemiştim. Genelde şöyle bir yaygın kanaat vardı. Ya futbolun içinde mi vesaire gibi. Futbolun içinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okumuştur. Teknik Üniversitesi'nin o zamanki futbol takımında sağ bek oynamıştır. Böyle hani Dursun Özbek deyince hani şey gibi algılıyor insanlar, böyle hani hiç yani dışarıdan gelmiş bir insan. Ee, o nedenle e, özellikle söylemek isterim. Ben bu e, açıklamayı bekliyordum. Ha şunu yapmaya çalıştı camia. Acaba ikna edebilir miyiz? Acaba e, bu noktada kararını değiştirebilir miyiz diye bir çaba sarf ettiler. Ama o çabadan e, bir sonuç çıkmadı. Benim bildiğim.
Bak Dursun Bey'in yaptıklarını Levent abi bugün yazıda kaleme almıştı. Okuyayım mı sana?
Oku.
Abi sana vereceğim sözü.
Tabii tabii.
bir. Riva Florya için emlak konutla anlaştı. iki. Kemerburgaz'ı alıp projelerini bile yaptırdı. üç. Salon inşaatı için sponsorluk anlaşması yaptı. dört. Sermaye arttırım için tüm hazırlıkları bitirdi. beş. Mecidiyeköy'deki binanın inşaatını bitirdi. Zorlu günlerde kasa kolaylığı sağlayıp yirmi bir milyon euro cebinden harcadı ve bu paradan Bankalar Birliği ile yapılan anlaşma günü dört milyon euroyu bağışladı. Kurduğu takım iki yıl üst üste şampiyon oldu. Mustafa Cengiz, rahmetli Cengiz, Başkan Maicon Gomis Rodriguez Fernando Ndiaye'ye satıp para kazandı. beş maddede Dursun Bey'in e, özetini aslında çıkartmış.
Sayın Nazifoğlu mu? Nazifoğlu mu?
Yok yok.
Hayır hayır. Dursun Özbek'in
Dursun Özbek,
O mu
yaptıklarını şey
hmm,
anlatıyor?
an, hayır.
Levent Tüzemen
Levent. Ha, Tüzemen, pardon, pardon.
Levent Tüzemen anlatıyor.
bugün Sabah gazetesinde bir yazı yazmış.
Tüzemen anlatıyor.
Hı hı.
Bunların hepsi doğru. Hatta eleştirildiği nokta şu: yirmi bir milyon euro verdin, parayı istiyorsun.
Doğru, doğru.
Ne yapacak yani? Son, sonsuz para bağışlayacak. O bağışladığı parayı yeterli bulmadılar yani o rakamları.
Bir de Mayıs-Ağustos ayı altı yüz.
Şey e, e, bu Mecidiyeköy'deki o binayı işte söz verdin, e, vermedin. Yani e, öyle enteresan şey ki mesela şeyi biliyorum. E, Düşler Vadisi projesi, Riva'daki Düşler Vadisi projesinde büyük emek sarf etti. E, ki orayı, o da bir Giresunlu hemşerimiz Hakan e, kardeşimiz aldı, çekti, çevirdi, Düşler Vadisi'ni yaptı. Yani birçok e, olayda dediği gibi Levent'in e, çok Galatasaray'a faydalı olacak pek çok projeyi yürütmeye çalıştı. Onun için de camia işte orada kırmaması gereken bir kişiyi kırdı camia. Mesela şimdi bugün için bir tutkal oluşturabilirdi Dursun Özbek. Ben çok şey yaptım hocam hocam evet bir tutkal oluşturabilirdi.
Tamam. Onu söyle ama abi. Onu söyle.
Yani camiayı birleştirecek bir unsur olarak başa gelebilirdi.
Ha, Dursun. Hmm.
Ama tercihine saygı duymak lazım.